İcon Garaj'dan herkese saygılar efendim. İstanbul'dan bizim için gelen aracımıza akıllı bagaj montajı, ön far dönüşümü yaptık efendim. Ürünümüz ayak sensörlüdür, birebir uyumludur, 3. nesil. Kendinden vakumlu. Görmüş olduğunuz gibi. İster ayak sensöründen, ister buradan kapatabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim efendim. Şu şekilde. Aynı zamanda içerideki düğmemizi de orijinal düğme yerine yapıyoruz. Herhangi bir yeri delmiyoruz efendim, bakın. Buradaki düğmeyi aktif ediyorum. Ve direkt bagajınız açılıyor. Ve buradan kapatabiliyorsunuz yine. Şu an farımızın bir tanesi takıldı. Müşterimize hayırlı olsun efendim. Bizi seçtiği için çok teşekkür ediyoruz. İcon Garaj farkıyla herkesi bekliyoruz efendim.